Gazipaşa Havalimanı Alanya için, Anamur için bir veli nimet aslında. Tek handikapı Suat Bey'in bahsi yok.
Gelişmede mi sıkıntı yaşıyoruz?
Bu tek yön iniş mevzusundan dolayı işte bazen uçakları şey yapıyorlar, Antalya'ya yönlendiriyorlar bazen. Senede kaç sefer oluyor bilmiyorum ama hava şartlarına göre rüzgarlı havalarda özellikle bunu şeyler daha iyi izah edebilirler havalimanı yetkilileri.
Hava şartları da çok fazla iptal oluyor.
Aslında bu havalimanının biz mesela Çek Cumhuriyeti'nden buraya uçak indirebilmek son 5 senedir çalışıyoruz. Şimdi neden vakıf olamadık? Öncelikle tabii burada şöyle bir algı var. Ya işte Gazipaşa Havalimanı daha ucuz, hatırlayın geçmiş yılları daha ucuz, niye işte takviye olsun falan olsun. O zamanki arkadaşlarla burada havalimanına biz ziyaret ettik. Tabii havalimanının işte kişi başı belki vergisi daha düşük ama işte petrolü daha yüksek. Çünkü buradaki talep daha az olduğu için buradaki o uçak yakıtı taşıyan şirketin işte küsuratlarla daha ucuza geliyor.
Sürümden.
Sürüm tabii Antalya'da sürüm çok olduğu için orada daha avantaj var. Neticede toplamda paket olarak burası bir 15-20 euro daha yükseğe geliyor Antalya'dan. Çok büyük para mı? Değil. Aslında bizim operatörleri, tur operatörlerimizi bu bağlamda biz çok çalışıyoruz ama ikna edemedik hala. Ama bıkmadık, hala devam ediyoruz. Gazipaşa'ya hatta şu anda Corendon uçuyor ya, burada bir base'leri var. Bu sene bir müsaitlik çıkarttık aslında pazar günlerine o şeylerden. Fakat operatörle Corendon'u anlaştırtamadık. Fiyat anlamında şey yapamadılar, örtüşemediler. Onların fiyat politikası anlayışı, bizimkilerin zaten hani sezon biraz da gevşek gittiği için o ilk başlarda çok olmadı. Ama bıkmış değiliz. Biz inanıyoruz ki eğer koydurtabilirsek Gazipaşa'ya, tamam riskleri yok mu? Var. Hani şeye yönlendirme olabilir o kötü havalarda. Ama burasının hem operatöre hem Alanya'ya çok büyük kazanç sağlayacağını biz inanıyoruz buna.